bin yedi yüzlü yıllarda Osmancık merkezde Baltacı Mehmet Paşa'nın yaptırdığı dört çeşmeden e, biridir günümüze gelen. E, bu çeşme gördüğümüz gibi kemer kaşlı bir niş ve kesme taştan yapılmış. Önünde mermer bir e, su teknesi bulunmakta. E, biraz genişçe olan bir çeşme. Günümüze kadar ulaşmış. E, güzel, ilginç bir çeşme. Bunun gibi dört tane çeşme yaptırmıştır Baltacı Mehmet Paşa. Ee, Osmanlı'da iki üç kez sadrazamlığa gelen Osmancıklı önemli bir devlet adamıdır. Ee, bu dört çeşmenin anlamı dört halife için, Halife-i Raşidün denilen dört halife adına yaptırılmıştır. Hayrat amaçlı yaptırılmıştır şehrin su ihtiyacını gidermek için. Günümüze kadar kalmış üç yüz yıl aşkın süredir ayakta olan bu tarihi cami günümüzde halen faal olarak kullanılmaktadır.